Ustam ne yapıyorsun? Şifa mı hazırlıyorsun?
Kardeşim lahmacun hazırlıyoruz ya.
Aa çok güzel ustam, bana da bir tane yapar mısın?
beş dakikaya oluyor.
Tamam ustam. Ustam ne yaptın, hazır mı?
Kardeşim ben de tam onu hazırlıyordum. yirmi dakikaya hazır senin lahmacun.
Tamam abi. Ustam daha olmadı mı?
Yarın gelip alabilirsin.
Tamam. Ustam ertesi gün oldu geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Ben de tam senin lahmacunla uğraşıyordum ama bizim bir eleman bir ısırık almış o lahmacundan.
Aha.
Ben de elemanı kovdum. Şimdi eleman yok diye bir daha yapıyoruz. Önümüzdeki ay muhtemelen vereceğiz sana lahmacunu.
Tamam abi. Abi kolay gelsin.
Kardeşim hoş geldin.
Bir ay oldu, bir aydır yemek yemiyorum. Sıvı diyetine başladım sayende. Hazır mı benim lahmacun?
Senin lahmacun muhtemelen üç aya hazır olur. Ben yeni eleman aldım. O söz verdi lahmacunu bir daha ısırmayacağına. Ee, o yüzden senin lahmacun beş aya hazır olur.
Abi beş dakika dedin, yirmi dakikaya çıktı. yirmi dakika dedin, bir güne çıktı.
Hı hı.
Bir gün dedim, bir haftaya, bir ay oldu.
Çok üzülerek istemediğimiz sebeplerden dolayı lahmacunun süresini ertelemek zorunda kaldık. Muhtemelen sekiz aya hazır olacak.
Muhtemelen mi?
on iki aya hazır olacak muhtemelen, evet.
Abi muhtemelen diyorsun hala, bak sekiz ay oldu.
Bir ara lahmacun vereceğim. Bütün elemanlarımızı senin lahmacunun için ayarladık biz. Ee, önümüzdeki yıllarda lahmacunu vereceğiz.
Muhtemelen.
Muhtemelen.